Trabzonspor'da kitleler istekler doğrultusunda yönlendirilir mi? Hiç yönetimde olmayan dışarıdan birileri kulübü yönetmek isterler mi? Yönetmeye çalışırlar mı? Sosyal medyada algı kasarak istediklerini elde edenler var mı? Bu sorunun cevabı evet, var. Mesela inceleri yakalayın. Size bir cümle hatırlatacağım. Trabzonspor Muçi'yi de aldı. 8 numaraları da aldı. Onana transferini de yaptı. Ardından bir cümle geldi televizyondan birinden. Cümle aynen şöyle. Trabzonspor'a oyuncu gelmiyor. Onana nasıl geldi? Şimdi bu cümle aslına bakarsanız tek boyutlu bir cümle. Sokaktan bir vatandaş bu cümleyi rahatlıkla söyler. Fakat zeki bir adam, eğitimci bir adam, televizyona kadar yükselmiş birçok televizyonda yer alan bir adam böyle bir cümleyi kurmaz. Böyle bir cümleyi ancak sıradan bir adam kurar. Yani zeki bir insan için çok basit bir cümle. Peki bu zeki insan bu basit cümleyi niçin kuruyor? Kurmasının temel nedeni o topluma o sloganı vermek için. Aslında o cümle bir slogan. Kendisi böyle bir cümle kullanmaz. Yani Onana nasıl geldi diğerleri de gelir mantığı düz insan mantığıdır. Düz bakan adam mantığıdır. Bu adam peki bu cümleyi neden kullanıyor? Slogan üretiyor, tetikliyor, kışkırtıyor. Kime karşı? Tabii ki doğal olarak Trabzonspor yönetimine karşı. Ufak ufak, adım adım, yavaş yavaş bu iş böyle yapılır. Şimdi bu adam Trabzon'a futbolcu gelmiyor diyorsun. Bak Onana geldi. Geç o işleri. Gelir canım futbolcu mantığını yürütüyor. Futbolcular Trabzon'a gelmek istemeyebilir. Ailesi istemeyebilir. Bu tür örnekleri biliyoruz. Bırak futbolcuları, kendisi dahi Trabzon'da değil ki başka bir ilde yaşıyor bildiğim kadarıyla Sakarya'da. Sen bile gelmiyorsun Trabzon'a. Onana geldi diye herkes gelecek gibi bir mantık yürütülür mü? Kim yürütür bu mantığı? Tek boyutlu düşünen adamlar. Sen tek boyutlu düşünen bir adam değilsin. Senin ardında büyük kitleler var. Büyük kitleler senin daha vizyoner olduğunu düşündüğü için, değil mi, peşinden geliyorlar. Sen bu tür cümleler kuramazsın. Sen bu tür cümleler kuramazsın da bugün onu niye kuruyorsun? Bu tür alt metin sloganları neden atıyorsun? Atmanın temel nedeni kitleleri harekete geçirecek provokasyon cümlesi atman. Bunu ilk defa yapmadı. Çok sinsi. O cümleyi attıktan sonra onun cücükleri diyorum. Neden cücük diyorum? Çünkü o yanına kendisinden daha zeki, kendisini geçebilecek, kapasitesi yüksek gördüğü kimseyi almaz. Yanındakiler muhtemelen onun cümlelerini tekrar edecek papağanlardır. Beyinleri de çok fazla gelişmemiştir. Bu gelişkin olmayan beyinler tabii ki abilerini dinlerler. Abilerinin cümlelerini sosyal medyada Dağıtırlar. Yani o sesi verdikten sonra alt kademede aynı cümleyi papağan gibi tekrarlar. Zaten ortalama kalıplarla düşünen bir güruhu istedikleri gibi yönlendirirler. Ne kadar fazla kişi aynı cümleyi söylerse herkes o cümlenin peşinden gelir. Fakat fikrin esası, doğrusu onana geliyorsa herkes gelir midir? Mantık yürütün. Değildir. Ben bile Trabzon'da değilim. O bile Trabzon'da değil. Belki de siz bile Trabzon'da değilsiniz. Trabzon'a gelmek zordur. O yüzden sosyal medya birileri eliyle yönetilir. Daha çok örneğini vereceğim size.